Kerbela, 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 ebedi bir sevda Kerbela, ebedi bir sevda
Kerbela, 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 ebedi bir sevda Kerbela, ebedi bir sevda.
Resulü Ekrem'in varisi, Resulü Ekrem'in varisi, Hüseyin şu eda efendisi, Hüseyin şu eda efendisi, Ali Murteza babası, Ali Murteza babası, Fatıma Betüldür anası, Fatıma Betüldür anası.
Kerbela, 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 ebedi bir sevda Kerbela, ebedi bir sevda.
Zehra'nın kalbinin meyvesi, Zehra'nın kalbinin meyvesi, Hüseyin hidayet meşalesi, Hüseyin hidayet meşalesi, Zeynep'in ümidi neşesi, Zeynep'in ümidi neşesi, Hüseyin o kurtuluş gemisi, Hüseyin o kurtuluş gemisi.
Kerbela, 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 ebedi bir sevda Kerbela, ebedi bir sevda.
Hüseyin'in adı dillerdedir, Hüseyin'in adı dillerdedir, Hüseyin aşkı gönüllerdedir, Hüseyin aşkı gönüllerdedir. Hüseyin yası bir ibadettir, Hüseyin yası bir ibadettir, sabit bir nebevi sünnettir, sabit bir nebevi sünnettir.
Kerbela, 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 ebedi bir sevda Kerbela, ebedi bir sevda.
Hüseyin'e Resulullah ağlar, Hüseyin'e Resulullah ağlar, tüm melaiketullah ağlar, tüm melaiketullah ağlar. Hüseyin'i için ehli-beyt ağlar, Hüseyin'i için ehli-beyt ağlar, Hüseyin'i için bu ümmet ağlar, Hüseyin'i için bu ümmet ağlar.
Kerbela, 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 ebedi bir sevda Kerbela, ebedi bir sevda.
Aşura günü Kerbela'da, Aşura günü Kerbela'da, Hüseyin'e yer ile gök ağlar, Hüseyin'e yer ile gök ağlar. Aşura günü Kerbela'nın, Aşura günü Kerbela'nın, şifa dolu toprağı ağlar, şifa dolu toprağı ağlar.
Kerbela, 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 ebedi bir sevda Kerbela, ebedi bir sevda.
O gün ay, güneş ve yıldızlar, o gün ay, güneş ve yıldızlar, Hüseyin'e Fırat nehri ağlar, Hüseyin'e Fırat nehri ağlar. Yakılmış çadırların külü, yakılmış çadırların külü, kanlı ok ve mızraklar ağlar, kanlı ok ve mızraklar ağlar.
Kerbela, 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 ebedi bir sevda Kerbela, ebedi bir sevda.
Hüseyin'e ağla ey Müslüman, Hüseyin'e Ağla ey Müslüman Hüseyin'e, bütün alem ağlar Hüseyin'e, bütün alem ağlar. Kerbela, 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 İman cihat takva Kerbela, İman cihat takva
Kerbela, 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 ebedi bir sevda Kerbela, ebedi bir sevda Kerbela, Kerbela, Kerbela.